Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle bir hikaye okuyacağız. Hikayemizin ismi Ademu yetehayyelu en-nahle. Adem bal arasını hayal ediyor. Güzel bir hikaye. Başlayalım. Cezebet Adem'e raihatu zuhuri el mütefettihati bi canibi menzilihi. Şimdi cezebenin faili raiha kelimesi. Adem mef'ul. Mef'ul bazen öne geçebiliyor. Cezebet cezbetti. Ne? Çiçeklerin kokusu Adem'i cezbetti, çekti. Nasıl çiçekler? Sıfatı geliyor. El müfettihati. Açmış çiçekler. Bi canibi menzilihi. Evinin yanında açmış çiçekler, çiçeklerin kokusu Adem'i cezbetti. Yani Adem o tarafa doğru çekti. Fekterabe minha liyeşummeha. Fekterabe yaklaştı. Minha onlara. Bakın garabe min. İktarabe olunca da yine değişmiyor. Min ile kullanılıyor. O çiçeklere yaklaştı. Ne için? Liyeşummeha, koklamak için. Fehazzerahu ehuhu. Onu uyardı. Kim? Kardeşi onu uyardı. Adem'i uyardı. Ne demiş? İntebih. Dikkatli ol. Kad yekunu olabilir. Çünkü kad muzarinin başında ihtimal anlamı taşır. Hünake nahleten dahile zehrati. Burada bir bal arısı olabilir. Dahile zehrati, çiçeğin içinde bir bal arısı olabilir diye uyarıyor kardeşi. Se'ele Ademu. Adem sordu. Mahiyen nahletu. Bal arısı nedir? Ecabel ehu. Kardeş cevap verdi. Haşratun. Bir haşeradir, bir böcektir. Tatiru, uçan bir böcektir. Burası sıfat olarak geliyor. Kezzübabeti, kara sinek gibi, sinek gibi uçan bir böcektir dedi. Başka? Leha ibratun sagiratun. Onun küçük bir iğnesi vardır. Ve takrusu garsaten mu'limeten. İn ez'acteha. Şuradan başlayalım. Burası şart cümlesi çünkü. Sen onun canını yakarsan ne yapar o da? Takrusu sokar, garsaten mu'limeten, böyle can yakıcı bir iğnesini sokar. Evet, can yakıcı bir şekilde seni sokar.
Evet, devam edelim. Tehayyele Adem'u, tabi Adem kardeşinden bunu duyunca hayal etmeye başladı arıyı. Nasıl hayal etti? Tehayyele Adem'u en nahlete, arıyı hayal etti, bal arısını. Haşreten, bir böcek olarak, nasıl? Sevdae, siyah. Muhifeten, ama korkunç. Korkunç siyah bir böcek gibi onu ne yaptı? Tahayyül etti, hayal etmeye başladı. Nasılmış başka onun durumu? Şekluha kezzibabeti. Şekli neye benziyor? Karasineğe benziyor. Lakin leha ibraten kebiraten. Fakat onun büyük bir iğnesi var. Takrisun nase, insanları soktuğu büyük bir iğnesi var diye hayal etti. Fi yevmin lahikin, yani o takip eden gün, ertesi gün, kâne Ademu yetenavelu ma'a validihi hubzen bil aseli. Şimdi tenavele yemek, yemek yemek manasındadır. Kâne Adem yetenavelu, kâne ile olduğu için yemek yiyordu, bir şey yiyordu. Kimle? Ma'a validihi, babasıyla birlikte. Ne yiyormuş? Hubzen bil aseli. Bal ile ekmek yiyormuş. Değil mi? Fese'elehu validuhu. Evet. Babası ona sordu. Valid baba demek. Hel ta'lemu min eyne ye'til aselu? Adem'e soruyordu ki biliyor musun neyi? Nereden geliyor? Ye'ti min eyne ye'ti. Nereden geliyor? Ne? El aselu, bal nereden geliyor? Sen biliyor musun? Ecabe Adem'u, Adem cevap verdi. Ma tesna'uhu. Burada tabii komik bir durum var. Diyor ki onu annem yapıyor. Yani balı annesinin yaptığını, hazırladığını düşünüyor Adem. Feallakal ebu, yani baba yorum yaptı. Buna cevap verdi. Devam etti konuşmasına. El aselu ye'ti minen nahleti. Bal arıdan gelir. Bal arıdan gelir. İ'terada Ademu. Adem bu duruma ne yaptı? İtiraz etti. Çünkü kardeşinden bir şeyler duymuştu arıyla ilgili. Lakinne nahlete takrusun nase. Ama dedi, arı insanları sokar. Ene la uhibbuha, ben arıyı sevmiyorum. Bal arısını sevmiyorum dedi. Fevattahal ebu, babası durumu izah etti. Bunun üzerine fe hemen ne geliyor? Hemen bunun üzerine babası durumu izah etti. En nahletu haşratun müfidetun, yani bal arısı faydalı bir böcektir. Tasna'u lena el asele, bize bal yapar. Minel ezhari, bize çiçeklerden bal yapar dedi.
Evet, 5. sayfamıza geçtik. Tahayyele Ademu en nahlete. Şimdi babası da bir şeyler söyleyince kafasında başka şeyler canlanmaya başladı. Tahayyele hayal etti. Ademu Adem en nahlete bal arısını merraten uhra bir daha hayal etti. Tekrar hayal etti. Nasıl hayal etmiş? Haşraten sevdae, yine siyah bir böcek olarak. Lakinneha fakat leyset muhifeten. Şimdi artık korkunç bir böcek olarak değil, korkunç değil diye dedi. Fakat o artık korkunç değil. Şekluha kezzubabeti, onun şekli ne gibi? Kara sinek gibi. Tesna'ul asele, bal yapan bir böcek. Ve leha ibratun sagiratun. Küçük de bir iğnesi var. İğne küçüldü. Değil mi? Şimdi hayalindeki bal arısı farklılaşmaya başladı. Ve fi yevmin âkhara. Başka bir gün caetil ceddetu, nine geldi. Tabi nine geldi demeyiz de işte burada ne deriz? Onun ninesi geldi, ninesi geldi deriz. Li ziyaretil aileti, aileyi ziyaret için ninesi geldi. Ve ahtarat, bakın ahtara getirmek, getirdi. Li Adem'e, Adem'e getirdi. Ne getirdi? Hediyeten cemileten, güzel bir hediye getirdi. Neymiş o hediye? İki nokta üst üste. Cevaribe safrae. Evet, sarı çoraplar. Cevrap, çorap, cevaribe, çoğul. Sarı çoraplar. Tabi yani çorap teki iki tane olduğu için ne gelmiş? Cevarip şeklinde gelmiş. Munakkataten bil esvedi, siyah noktalanmış. Yani buradan nokta kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz biz zaten. Munakkata noktalanmış, bil esvedi siyahla noktalanmış. Öyle demeyiz de ne deriz? Siyah noktalı sarı çoraplar deriz. Şekera Ademu ceddetehu. Bakın Türkçe mantığa göre değil. Şekera Ademu ila ceddetihi demiyoruz. Adem ninesine ne yaptı? Teşekkür etti. Dilin kendi mantığına göre düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Galetil ceddetu, bunun üzerine ninesi dedi ki, nine dedi ki, elvanuha, yani o nedir? O çorabın, o çorapların renkleri, bak elvan da levnin çoğulu. O çorapların renkleri, yani rengi diyebiliriz burada. Kelimenin çoğul olduğunu bilelim ama. Cemiletun ke elvanin nahleti. O çorapların rengi güzeldir. Nasıl? Sanki bal arısının renkleri gibi o çorabın renkleri de güzeldir.
Se'eleha Ademu. Se'eleha'daki zamir nineye gider. Adem ninesine sordu. Eleysetin nahletu sevda'e kezzübabeti. Değil mi? Bakın eleyse, leyse değil, eleyse değil mi diye soracak. Eleysetin nahletu sevda'e kezzübabeti. Diyor ki bu bal arısı sinek gibi siyah değil miydi? Galetil ceddetu, nine dedi ki la bel mulevvenetun bil asfari vel esvedi. Hayır, bilakis o renklidir. Neyle? Sarı ve siyah şeklinde renklidir. Yani sarı ve siyah renkleri vardır dedi. Adem'in kafası iyice karıştı tabi. Tehayyele Ademu en nahlete. Yine Adem bal arısını hayal etti. Hâzihil merrete, bu defa. Eydan, yine bu defa kezzübabeti, kara sinek gibi hayal etti. Lakinneha lem tekun sevda'e. Fakat artık siyah olarak değil. Fakat o artık siyah değildi. Bel kânet safra'e munakkataten bil esvedi. Bakın noktalı. Fakat siyah noktalı sarı renkte idi. Evet. Artık arının şekli yavaş yavaş zihninde oturmaya başlıyor. Adem'in zihninde. Fil yevmit tali, ertesi gün, takip eden gün, karrara Ademu en yersume. Bakın raseme yersume çizmek. Adem karar verdi. Neye? Çizmeye karar verdi. Nahleten fi defterihi. Defterine bir bal arısı çizmeye karar verdi. Lakinnehu ihtara. Fakat o böyle şaşırmış kalmıştı. Böyle tam karar verememişti. Beyne külli ma qile lehu. Kendisine söylenen bütün şeyler arasında böyle şaşkın bir vaziyette kalmıştı. Fese'ele validetehu. En sonunda ne yapıyor yine? Bu sefer de annesine sordu. Mama, ahi yekul. Anne diyor, kardeşim şöyle söylüyor. İnnen nahlete kezzübabeti lakinneha takrisu. Bal arısı sinek gibidir, kara sinek gibidir fakat o sokar. Ve baba yakul, baba ise şöyle söylüyor. İnneha mufidetun ve tasna'ul asel. O faydalıdır ve bal yapar. Ve ceddeti tekul, ninem de şöyle söylüyor. İnneha mulevvenetun bil asfari vel esvedi. O sarı ve siyah renklerle renklenmiştir. Yani onun renkleri sarı ve siyahtır. Femen minhum muhtiun. Bunlardan kim hatalı, kim hata ediyor yani? Şimdi farklı farklı şeyler duyunca Adem şaşkın bir vaziyette annesine bunu soruyor.
Galetil ummu, anne cevap verdi. Anne şöyle dedi. La ahade muhtiun. Hiç kimse hata etmiyor. Bakın la ahade dediği için hiç kimse hata etmemiştir. Kullun minhum, onlardan her biri kad vasafen nahlete bi şeklin sahihin. Onlardan her birisi vasfetti. Yani niteledi, niteliğini ortaya koydu. Arının bir şeklin sahihin, doğru bir şekilde ortaya koydu. Lakinnehu vasafaha min canibin vahidin fakat. Güzel bir cümle. Fakat o her biri, yani onlardan her biri vasafeha, onu vasfetti. Min canibin vahidin, bir yönden, fakat sadece bir yönden vasfetti. Onun için de Adem'in kafası karıştı. Teala teala li urike surataha. Anne diyor ki gel bakalım Adem, sana onun resmini göstereyim. Evet. Fetahatil ummu kitaben. Anne kitabı, bir kitap açtı. Fihi suverun mulevvenetun. İçinde renkli resimlerin olduğu bir kitap açtı. Ve aradet, arz etti, sundu, gösterdi. Li Adem'e sureten nahleti, bal arasının resmini ona arz etti, ona gösterdi. Arafe Ademu şeklen nahleti ahiran. Burada ahiran sonunda. Sonunda manası verelim. Adem bal arısının şeklini sonunda anladı. Ve karrara en yersumeha, bal arısını çizmeye karar verdi. Feyecma'a kulle sıfati sabikati elleti kıylet lehu. Ne yapıyor? Topluyor. Neyi topluyor? Külle sıfati sabikati. O geçen sıfatları topluyor. Elleti kıylet lehu, kendisine söylenen, arı ile söylenen o geçen sıfatların hepsini bir araya getirerek onun resmini çizmeye karar verdi. Muhattateten bil asfari vel esvedi. Nasıl çiziyor? Yani muhattata çizgileri var. Bakın hattun çizgi demek. Muhattatın böyle çizgiler, çizgili demek. Bil asfari vel esvedi, sarı ve siyah çizgili. Başka leha ibratun sagiratun. Onun küçük bir iğnesi var. Te'külü mine zuhuri. Ne yapıyor? Çiçeklerden yiyor, topluyor. Key tasna'a el asele. Bal yapmak için çiçeklerden topluyor. Lakinneha lem tekun tuşbihu zübabete ebeden hâzihil merra. Fakat Lem tekun olmadı. Tüşbihu zübabete, yani artık ne yapmıyor? Kara sineğe benzemiyor. Ebeden asla hadil merrate, bu defa artık arı kara sineğe benzemiyor. Yani arıyı artık kara sinekten ayırt etmiş oldu. Böylece doğru çizime ulaşmış oldu. Şimdi en sonunda da hikayede geçen kelimeleri vermiş. Zübabetun kara sinek, nahletun bal arısı, ümmün anne, ebün baba. Tabi mama ve baba şeklinde de geçiyor. Genelde Araplarda kullanıyorlar onu. Ahun kardeş, erkek kardeş. Ceddetün nine, muhattatun özür dilerim, çizgili demek. Münakkatun noktalı demek. Bakın hat çizgi, nokta bildiğimiz Türkçe'de geçmiş nokta kelimesi. Muhattatun çizgili, munakkatun noktalı. Evet, zehratun çiçek, aselun bal, hubzun ekmek, ibratun iğne. En nihayet burada son bulmuş oldu, son dedi. Başka bir hikayede buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun arkadaşlar.